Münker Nekir'e vereceğimiz cevaplara hazır mıyız Müslümanlar? Hocam ya o soruları öğrendik, çok kolaymış. Men Rabbüke diyecekmiş. Rabbin kim diyecekmiş. Rabbim Allah diyeceğim. Allah'ın indirdiği Kur'an'a göre yaşamadın. Allah'ın farzlarını yapmadın. Haşa Allah yokmuş gibi yaşadın. Allah'a isyan ettin. Harama helale dikkat etmedin. Ondan sonra kabirde Rabbim Allah dedirtirler mi sana? Müslümanlar, yaşantına göre de orada cevap vereceksin. Unutma. Kitabın ne diyeceklermiş? Ben de Kur'an-ı Kerim diyeceğim. Ya Allah'tan kork ya. Demeyecekler mi sana? Ey Müslüman, kitabın Kur'an-ı Kerim diyorsun. Şu yüce kitabı şimdiye kadar Allah için bir kere açıp okudun mu? Allah sana 70 sene ömür verdi. 70 sene boyunca Allah'ın kitabına vakit ayırdın mı? Dantelli kılıfa koydun. Üzerine gül suyu döktün. 3 kere öptün. Evin en güzel köşesine koydun. İnsanlara kitaplığını göstermek için. Bak benim kitabımda da Kur'an var he. Yaldızlı maldızlı, gül kokulu. Ya Allah senden bunu istemiyor, istemiyor. Kitabım Kur'an-ı Kerim nasıl diyeceksin sen kabirde? Kur'an'la vakit ayırmadın ki. Kur'an'la hemhal olmadın ki. Kendini versen 2 haftada bir ayda Kur'an öğrenirdin. 70 senede bir ayını yüce kitaba ayırmadın ki. Nasıl diyeceksin benim kitabım Kur'an-ı Kerim? Dedirtirler mi sana Müslüman? Münker Nekir geldi, sordu. Peygamberin kim? Hazreti Muhammed Mustafa ya, bundan basit ne var? Diyemezsin. O peygamberin yolunu izlemezsen diyemezsin. Sünnetini işlemezsen diyemezsin. Hele bir de sünnetine muhalefet edersen, bir de sünneti işleyenleri hor ve hakir görürsen, bu zamanda da böyle Ebu Cehil gibi öyle dağdan inmiş bedevi gibi giyinmek de neymiş ya? Üzerine çarşaf değiyor metrobüste, metroda. Çek üzerimden diyor, çarşafın değdi diyor, pislik diyor, tiksiniyorum diyor. Şimdi bu kadın da Müslümanım diyor. Bu kadın da ben kabire girdiği zaman peygamberim Muhammed diyecek, öyle mi? Ya sen peygamberin sünnetten savaş açmışsın ya. Yani şunu demeye çalışıyorum Müslümanlar. Oradaki soruların cevabı burada senin bildiğin gibi değil, benim bildiğim gibi değil. Yaşantıya göre, yaşantıya, dünyadaki yaşantına göre yaşıyorsan cevap anahtarın yanında. Yaşamıyorsan öyle kuru bilgiyle, dilinin ezberiyle kabirden yırtamazsın.